Yalnızım, tekten yalnızım. Suç benim seni gönlüme yazmışım. Dargınlarda ben, başrollerde sen. Yağmur. Değerli müzisyen arkadaşlarım ve emeği geçen herkes adına sizleri sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bana melodim olacaksın gelinim. Güneşimi hak ettin, sevgime layıksın artık. Gökyüzü gözlüm uzan bana. Dualar ediyor bebekler, kavuştular.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Sağ olun. İnanılmaz bir gece yaşattınız bize. Yürekten teşekkür ediyorum. Nasıl? Yine bekleyeceğiz değil mi? Yine de burada olmasını isteyeceğiz mi? Yine bu salonda mı? Harikasınız, harikasınız. Teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Şunu takdim edeyim ben. Caz tatili için şöyle.
Müziğe, sanata aşık bir başkan. Onun için bir alkış rica ediyorum lütfen. Teşekkür ederim. Başkanım yine Büyükşehir'e aday. Alkışlar lütfen başkanım için Mustafa Bey. Evet. Kaderin ta kendisi aşk. Sorgusuz sualsiz ne emin nasıl emin ola. Açılır emin ola. Açılır kapılar ardına kadar. Oynasın Bursa! Caz benim çok sevdiğim, çok dinlediğim, takip ettiğim bir müzik dalı. Çok sevdiğim caz müzisyenleri var Türkiye'de. Hep hayalim de onlarla bir projeye imza atmak. Bütün bu arkadaşlarım da kabul edince bu projede olmayı çok keyifli bir iş oldu gerçekten. Şarkılarımı deforme etmeyi çok seviyorum. Değişik versiyonlar, R&B, bazen rock, bazen disco, bazen dans müziği, bazen klasik müzik normlarında çeşit çeşit şarkıları farklı farklı yorumladığım çok oldu daha önceki projelerimizde de.
Nilüfer Belediyesi'ne her şeyden önce teşekkür ediyorum böylesine güzel bir projeye imza attıkları için. İnsanların iyi müzik dinlemeye ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bu tip organizasyonlarla biraz olsun müzikseverler, gerçek müzik dinleyicileri, müzisyenler doyabiliyorlar. Bursa'da her zaman çok iyi bir müzik dinleyicisi oldu. Nilüfer Belediyesi ile daha önce de konserler yaptık. Çeşit çeşit yerlerde, çeşit çeşit fırsatlarda birlikte olduk. Ne zaman gelsek bir heyecan, ne zaman gelsek bir tatlı bir seyirci olacağını bildiğimiz için böyle bir özen ve içimiz kıpır kıpır oluyor yani açıkçası. Şimdi yine bugün Nilüfer Belediyesi'nin bu festivaliyle birlikte birçok Bursalı'ya yakından temas etme fırsatı da bulmuş olacağız. O büyük konserlerin, ayaktaki toplu kitle konserlerinin dışında bir de salonlarda yaptığımız bu küçük projelerle kendimizi daha iyi ve daha zinde hissediyoruz. Biraz daha hijyenik müziğin özlendiği, hani sonuna kadar her notanın dinlendiği konserleri pop müzik dinleyicisi de özlüyor. O yüzden böyle bugün burada biraz hani hem pop müzik hem caz müzik dinleyenlerin birlikteliği, karışık, onların içinde kurulmuş böyle bir tatlı bir kokteyl olacak diye düşünüyorum.
Gerisi kolay. Ellerinde nasıl ona.